So where is the Canada here?
Alo.
I have a car.
Ararsan bir daha da sebep yapıyorsan. Buyur.
Hocam pardon, Moda 2'ye nasıl gideceğim? Yanlış yönlendiler de. Akşam da 5'te Beşiktaş. Hareketi tikim var, kusura bakma hareketten, o yüzden nasıl gidebilirim söyleyebilir misin? Hareket değil, normal Moda 2'ye.
Buradan gideceksin. Sağ yapacaksın. Direkt gittiğin zaman burada Moda 2. Buradan geçelim.
Buradan düz sağ yapacağım.
Buradan sağ yap. <laughs>
Sağ yaptıktan sonra
Gel getireyim ben seni. Gel getireyim ben seni, gel.
I have got a cat and it is a pencil.
Kadıköy, Kadıköy burası. Bak.
Where is this building?
Boğa yukarıda, boğa. Boğa, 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 boğa. Boğa.
Boğa?
Boğa yukarıda.
Can I eat İskender? And
İskender, boğa. Yukarıda az bir şey.
what is this building?
Burası Kadıköy.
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 Okay. Ben de geliyor.
Bak buradan sağ yap.
abi
Buradan sağ yapıyorsun, tamam mı? Sol yapıyorsun.
buradan sonra
Direkt gidiyorsun. Tekrar sol yapıyorsun.
ben o zaman buradan gidiyorum. Oradan yine sorarım. Teşekkür ederim.
Buradan da gidiyorsun. Direkt git.
Senin abi saçlar güzel ha. Saç dediğin aksesuar. Hani kel olduğun zaman abi 3-0 geride başlıyorsun.
Aynen öyle.
Bak şu gözlüklü adama bak bak. Karizmaya bak nasıl.
Görüyorsun.
Bak, saça bak. Bir de şu kabağa bak. <laughs> Geldin mi şu kabağa? <laughs> Geriye değil mi çantalı?
Tabii ya.
Buna ya şimdi sen ne dersin? Kabak, kelle, kelle. Bizim Antakya'da öyle diyorlar. Kelle, kelle, kabak. Sizde ne diyorlar böyle böylelerine?
Kel.
Kel. Arkadan neye benziyor?
Arkadan armuta benziyor.
<laughs> Ne?
Arka kısmı var ya.
Abi. Aa, tamam armut armut.
<laughs>
Vallahi armut ya. Önden neye benziyor? Önden biraz. Biraz soracak ha. Bekle bakalım.
Bana kabak falan mı diyorsun ya?
Yok abi kardeşim.
Ha? Değil mi? Armut falan dedim.
Yok yok.
Abi gülüyorsun demişsin ya.
Yanlış duydum.
Armut demedik yani. Armut.
Tamam canını sağ olsun. Tamam.
Sana demedik ya.
Pardon. Bir saniye. Şey kapatayım. Şimdi ben illüzyonistim. Magic trick. Düşünce gücümle sizin Instagram hesabınızı bileceğim. Kimi bileyim? Seni mi seni mi? Hazır mısın? Söyle bana Instagram hesabını. Hadi söyle. Hazırım. Yolla.
Kullanıcı adımı mı söyleyeyim?
Evet.
İzlem Kula.
Efendim?
İzlem Kula.
Alt tire yok.
Yok.
İzlem.
Kula.
Kula. İzlem.
İzlem. İzlem ne demek? İzlem.
İzlem.
Noktalama falan bilmem.
İzlem Kula. Telefondaki iyi bakıyor ama.
Telefondaki ne ya?
Kulağında. Aynen.
Yok, telefondaki bir şey yok ya. Ciddi söylüyorum, kimse yok. Müzik dinliyordum ya. Şimdi söylüyorum sana. Evet, izle. Anladılar tamam ya. Tamam.
Zeki bir ikiliye rastladım.
Is there any theater?
Otur otur.
Is there any theater here? Theater.
Tiyatro şurada abi, karşıda.
Theater.
1 lira var mı ya abi?
Sen bana versene 2 lira.
What?
Abi 1 lira.
Say?
Abi 1 lira var mı? 1 lira.
What is say?
Ya kardeşim nerede yoksa bu ya?
What do you say?
Alınca vereceğim söz.
1 lira, 1 lira.
What? Para.
1 lira, 1 lira ver. 1 lira var mı 1 lira?
Para, okay. Okay, I have euro.
1 lira.
Abi bir lira bana ver.
Okay.
Oo.
Okay.
Eyvallah.
Abi bir dakika, bir dakika.
Tamam tamam.
Okay, thanks.
Al o yüzden onu al al.
Abi.
No, no, okay. Okay.
Tamam tamam 1 lira veriyorum.
1 lira vereceğim, ver.
No, no.
1 lira veriyor ya.
Adamın parası alınır mı? Al bir lira yürü. Sen otur.
Okay, it's it's okay.
Okey otur. Al bunu. Hadi. Adam bilmiyor.
Abi. Ben seni ya iş boş boş.
Okay, it's bad. Bad.
Ver abi.
Bir dakika ben götüreceğim ben. Sen karışma ya.
Abi sağ ol 1 lira için.
What?
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Thank you. It's
Kamera verdi. Çok teşekkürler.
kamera şakası yapıyoruz aslında.
Güven testi.
Allah belanı versin.
<laughs> Yani parayı alıp bana tekrar ver.
İyi, sen de bana şimdi bir kıyak yap. Şarap alacağım.